Bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir. Sizde o bile yok be.
Ee, Salih Bey yudum sal hadi.
Dedeciğim sen anne babası da gelsin deyince.
Yalan yalan üstüne. Hiç konuşma Öykü.
Ama babaanne.
Tamam bitti. Biz Cem'i alıp gidiyoruz. Siz ana kız ne haliniz varsa görün. Cem. Efendim gel buraya. Bunların yanında bir dakika bile bırakmam artık seni. Sahtekarlar.
Anne.
Yeter be! Yeter! Kimi kimden alıyorsunuz siz?
Anne sakin olalım. Çay falan içsek.
Başlatmayın çayınıza. Siz ana kız ne halt ederseniz edin, bu çocuğu size bırakmak yok artık.
Bir kendinize gelin efendi. Ben o çocuğun annesiyim. Ya siz kim oluyorsunuz da çocuğumu alıp gideceksiniz be?
Dedesiyle ninesi kim olacağız?
Öyle mi? Oğlunuz başka bir kadın için bizi terk ettiği zaman bu iki çocukla bu gelinin hali ne olur demediniz ama. Şimdi gelmişler çocuğumu alıp götüreceklermiş. Yok öyle bir şey. Alamazsınız. Gel buraya.
Sakız Hanım, Cem'i de al toparlan gidiyoruz. Gel buraya.
Bana bak. Ben hayatta olduğum sürece oğlumu alıp hiçbir yere götüremezsin.
Bana dava açtırtma. Bak sonra çok pişman olursun, bal gibi götürürüm.
Öyle mi?
Evet.
Sen dur sen.
Anne nereye anne? Dedeciğim, dedeciğim bak lütfen tamam. Benim yüzümden kardeşimi niye cezalandırıyorsunuz?
Bizimle gelmesi onu cezalandırmak değil ödül olur.
Bana bakın.
Ah.
Bu evden gidecek birileri varsa o da siz ikinizsiniz. Çocuklarım burada, benle kalacak. Derhal gidin evimden.
Cem buraya gel.
Anne.
Hayrola? Hayrola çocuk mu kaçıracaksın? Polis mi çağırayım? Bana bakın, beni mecbur etmeyin.
Anne, anne ne olur bak dedem sinirle söyledi o lafları.
Ya ben zaten bunlara fazlasıyla katlandım. Hadi nereye gidiyorsan git. Mahkemeye git. Dava et. Hadi bakalım alabiliyor musun çocuğu?
Hey, ben oğluma zamanında bu kızı alma esenekli demiştim, inanmadı. Buyur işte.
Ay.
Gidiyoruz Meral Hanım, gidiyoruz.
Evet.
Ama el mi yaman, bey mi yaman göreceksin Meral Hanım.
Hadi. Hadi. Elim ayağım titriyor ya. Ne ya?
Uyuyamadın değil mi bütün gece?
Nasıl uyuyayım anneciğim? Yani haklı da olsam evimden insanları kovaladım. Ha, hak ettiler mi? Tabii ki hak ettiler.
Anne, ya dedem dava açarsa?
Vallahi çocuğum değil mahkeme. Bütün dünya şu kapıya dayansa evlatlarımı benden kimse alamaz.
Anne kapı. Kim olabilir? <gasps> Polis falan gelmesin. Açmayalım kapıyı. Ne olur açmayalım.
Of be çocuğum, kimse kim? Allah Allah. Cem, anneciğim kapıyı aç.
Ayaz.
Günaydın. Günaydın Öykü. Ee, Meral teyze, sabah sabah geldim ama Sakız Hanım'la Salih Bey'le görüşmem lazım.
Bulursam görüşürsün tabii. Gittiler. Daha doğrusu annem dün gece kovdu onları.
Çocuğum kovdu kovdu deyip durmazsana. Aa, zaten konuşacak da bir şey kalmadı.
Nasıl kalmadı?
Bakın, şu andan itibaren yok oyunmuş, yok yalanmış, hepsi bitti. Anlaşıldı mı? Gerçekten çok uzadı bu iş. Gidersiniz, nikah gününüzü alırsınız, güzelce düğününüzü, derneğinizi yaparsınız, herkesin çenesi kapanır. Anlaşıldı mı?
Peki ya dedemler?
Yahu ne biçim avukatsın sen? Ne demek torununuzu alamazsınız?
Salih Bey, kanunlar böyle. Her önüne gelen çocuğu anadan babadan alamaz.
Her önüne gelen değilim ben. Dedeyim ben, dede.
Orası öyle ama torunlarınızı görmek istiyorsanız anneleriyle uzlaşacaksınız. Başka çareniz yok.
Salih Bey, avukat bey oğlum haklı. Biz oğlanı alamayız.
Ne yapacağız peki? Böyle kös kös oturacağız mı?
Yok. Meral Hanım'la uzlaşmanın yoluna bakacağız. Gerekirse özür dileyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.